Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün silah modu tanıtacağım. Çok güzel. Bunlar mermiler arkadaşlar. Geçelim bunları hızlıca. Dürbün, bıçak, balta ve ses. S K S. Bu mermiydi. Bunlar böyle, bu, bu böyle. Bakın sıra geldi. Bu bir dürbün arkadaşlar. Eğiliyorsunuz, görüyorsunuz, dürbünle bakıyorsunuz. Mesela ben şurada bakıyorum. Bu dürbün böyle. Bunu görüyorsunuz. Bıçaklayalım. Böyle iki attık. Tamam, gel. Efekti de görüyorsunuz zaten. Bunda bu balta. Bu balta bir değişik. Bu biraz daha az vuruyor. Şimdi geldi sıra. Bunun dürbünü var böyle arkadaşlar. Böyle vurabiliyorsunuz. Böyle pat. Bakın de burada bir tavuk var. Vuralım. Eş. Eşat, eşat, pat. Ve diğerine bakıyoruz. Bu da güzel arkadaşlar. Bakın bunun dürbünü var. Görüyorsunuz. Bu da böyle. Bunun böyle görüyorsunuz. Bunun eğiliyorsunuz, dürbünü açıyorsunuz. Eğiliyorsunuz, dürbünü açıyorsunuz. Hemen geçelim. Oyalanmayalım. Dar vaktimiz var. Bugün bir video gelecek maalesef. Ee, like, abone gelmediği için bir video. Hemen şunları da alalım. Tanıtalım. Diğerlerine siz bakarsınız zaten. Göstermediklerim olur mu? Siz görürsünüz zaten onlar. A K S. Sıra geldi bu tabanca. Durun bir eğilmeyeyim. Teslim ol. Durun. Durun. Bindi bir anda. Böyle attım. Bu böyle efekti de var. Bu sniper. Bunun da dürbünü var böyle. Böyle vuruyorsunuz. Mesela atı vuralım. Olmadı. Atı vuramadık. Mesela koyun. Ve vurduk. Bu bu şey arkadaşlar. Taramalı. Pompalı. A V M.
Ay, M, M yirmi dört A K M bu. Bu da A K S bu. A K M'nin bir farklısı arkadaşlar. A K S. Ee, hemen bunu da geçelim. Barutu da atalım. A K S. Bu. Bu aynı zaten. Ee, bu bu o, mermilerini nasıl dolduruyoruz? Bu aynı zaten. Empati. Siz bakarsınız diğerlerine. Ee, bu tabancaydı. Bu bomba. Bunlar böyle. Şu, bunları göstermedim. Bakın bunun mermisi yok. Nasıl mermi dolduracağız biliyor musunuz? Bunun mermisi neymiş? Sagia on iki. Vitez bak. Bunu alıyorsunuz artık. Max Sniper mıydı? Evet, Max Sniper'mış. Max Sniper'mış arkadaşlar. Kafanızı karıştırdım, kusura bakmayın. Bunun mermisi ne ki? Herkes. Evet, buldum bu. Bu herhalde. Bu da değil, bulamadım. Siz bulursunuz, böyle mermi doldurursunuz zaten. Mesela göstereyim. Ee, nerede? A, A, A K M olsun. A K S değil. A K M ya da A K S olsun. A K S empati. Şunu kapatayım. Bakın burada A K S o yetmiş dört bak. Burada da A K S'miz var. Durum sıfır diyor ama yaratıcı. Bakın böyle mermisini doldurdu ve sıkmaya başladı. Böyle oluyor. Üç boyutlu zaten bu modumuz. Bunlar bomba göstereyim. Geliyorum. Mesela böyle atıyoruz. Burası patlıyor. Arkadaşlar mesela şurada koydum. Ve pat. Bunun ne işine yarıyor ki bu? Anlayamadım ben bunu. Ne, molotof gibi bir şey. Şimdi geldik en sade ve güzellere. Bunlar çok güzel arkadaşlar. Birincisi bu. Bu tank. Görüyorsunuz tank çok güzel şekil. Aşağıya indirme linkini koyacağım. Normal dünya oluşturuyor gibi oluşturuyorsunuz. Bunu nasıl atıldığını bilmiyorum. Yani tank ne ateş etmiyor. Niye etmiyor anlayamadım. Bu da bir şey hali, yeşil hali arkadaşlar. Hızlı olalım. Tank. Bu da böyle yeşil hali. Hemen geçelim. Sıra helikopterde arkadaşlar. Bitiyor zaten modumuz. Buraya yukarıya baktıkça arkadaşlar böyle uçuyor görüyorsunuz. Yukarıya baktıkça böyle gidiyorsunuz.
Hızlı da ulaş. Geldik en güzeline, benim en beğendiğim bu. Bakın üç boyuta bak, çok güzel. Sizin de beğendikleriniz olur. Böyle yukarıya bakıyoruz. Aşağı inmek istersek de aşağı, ben böyle uçar. Mesela ne yaparsınız biliyor musun? Arkadaşlar alırım ben şöyle şeyleri. Nerede bu? Dürbün. Dürbün burada. Bıçak burada. Bir bıçak alırım. Bir vilgaz alırım. Bunlar neydi? Bir bunu alırım. Bir silah da alırım. Böyle are bak. Bir silah vardı. Nerede bu mu ki? Empata mı bunun mermisi? Ha, bu, bu dolu olan. Bakıyorum. Evet bu. Bir bu, bu üçünü alırım. Bir de helikopterle giderim. Durun. Bir de şey alırım. El bombası nerede? Bir de el bombasını alırım. Arkadaşlar. Yükseliyoruz. Böyle gelirim. İnelim. Böyle gelirim. Ay gemi gitti. Bakın böyle bakarım. Durun. Böyle eğiliyorum, böyle bakarım. Burada koyun var derim. Hemen giderim. Çatışırım biraz. Böyle. Birisini vurarım. İkincisini de vurarım. Ha, vurulmadı diyelim. Sonra bakıyorum. Ve vurulmadı. Sonra geliyorum silahla. Geliyorum buraya baktım ve böyle gider. Öldürürdüm. Bence güzel mod, çok güzel olmuş. Ee, daha göstereceklerim var. Bence dürbün çok güzel olmuş abi. Görüyorsunuz. Böyle açamıyoruz. Eğiliyoruz. Açıldı. Bakın burada sayılar yazıyor. Böyle yakınlaştırıyor. Böyle yakınlaştırıyor. Üç boyutu da var bunun. Görüyorsunuz zaten. Mod harika. Mod o kadar harika ki. Daha yani bir şey bir şey diyemem moda. Ha, burada bir şey buldum mesela. Bu ne?
Bu ne ki? Körlük mü? Ne yapıyor bu? Mesela kendim üstünde. Bu bir şey yapıyor ama ne yapıyor anlayamadım. Buldum burada arkadaşlar. Burada zırhlarımız var mı bakıyorum. Zırhlar yok ama silah falan yaparsınız siz demir. Modumuz böyle. Bence çok güzel olmuş. Mod çok güzel. Ben silahlarımı kuşanayım. Bu neydi? Bu, bu çok güzel. Bunu çok seviyorum. Bir de şey alayım ben. Bir küçük tüfek. Bir de empatiymiş bu. Yani ben olmayan. Biraz da ismini Vitas. Bu neymiş? Bunun bu silahın ismi ne? Vitas. Vitas Makan. Vitas. Bu da mermilerini alırım. Böyle mermilerini bitiririm. Böyle tıklarım. Ve böyle çatışırım. Arkadaşlar. Bu ne? A R. Bu da Vitas. Mesela durun bir. Benim helikopter alayım bir de. Spa yumurtalar da var. İndirebilirsiniz arkadaşlar. Normal dünya oluşturuyorsunuz. Paketlerinizi yapıyorsunuz. Buraya ben bir de hayatta kalma yapayım. Aa, abi dur bir zırh vereyim. Yoksa ölebilir mi gibi geldi bana arkadaşlar. Durun bir. Bu şeyi unuttum. Ee, bugün e, maaşı, okul modu gelecekti, bulamadım. Onun için gelmeyecek. Çok özür diliyorum. Aa, bir de bıçak unuttum. Bir de helikopter spawn edeyim. Bir zırh alacaktım pardon. Demir zırh alayım. Böyle kaskı da kuşandım. Böyleyim artık. Şimdi geliyorum buradan. Bakıyorum, dürbünüm de var. Bakıyorum şurada. Bakın şurada yaratık var. Bakın göstereyim. Burada yaratık var. Gidiyorum, saldırıyorum. Gidelim. Dur helikopter. Öldürdük. Şimdi biraz tüfek.
Böyle vuruyorum. Kaç bir mermisi kalmış. Bunun böyle bıç mermi bitti. Diye mesela bunu bunu şuradan için teslim ol. Mesela şuraya diye patlattık. Ve şunu öldürelim. Ay, mermi bitti. Bunda mermi. Ve bunda da bitti. Ne yapacağız? Bunu böyle yapalım. Mermiyi doldurduk. Böyle sıkıştıracağız arkadaşlar. Ve mermimiz bitti. Gerçekten bitti. Hiç mermi. Biraz mermi fazladan alın. Böyle hemen bunları böyle bıçakla böyle. Durun bir arkadaşlar. Ben şey e, yapılışı var mı ki bunun? Bir bakalım arkadaşlar. Yapılışı vardır inşallah arkadaşlar. Ee, bakıyorum arkadaşlar hemen yapılışı var mı diye. Arkadaşlar beş dakika geri geliyorum. Arkadaşlar.